Bu ne?
Aa, bu ne?
Ne
Aa, atkı almış. Hadi
Bu da, bu da, bu ne?
Aa, bir tane daha jelibon almış. Şeker almış. Oo.
Bu ne?
Ve bir tane de şampuan almış.
Gördün mü?
<laughs> Gördüm.
Ben onu elimi
Bununla elini yıkayacaksın. Bunları ne yapacaksın?
Yiyeceğim.
Bunları yiyeceksin. Hepsini yiyeceksin.
Hadi bunları açsana.
Bu ne peki? Bu ne?
Bu Benimdi.
Bekle açayım, bekle açayım. Bekle açayım, açıyorum. Aa, Muhammed, bu ne?
Baba, bunu açsana.
Açacağım.
Bunu açsana mı?
Aa, bak eldiven de varmış.
Ver onu bana.
Aa, dur hele bakayım, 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 açayım, takayım.
E, bunu açsana, Bunu açsana.
Takayım, tak. Tamam, aç, açarım.
Ama eldivenle yemeyeceğim.
Giymeyeceğim mi şimdi?
Yemeyeceğim.
Bak ne almış?
Hı?
Ne almış? Bak eldiven almış. Atkı almış. Bir de